Şarkılar sensiz, bardakta çay üşüyor, sigaralar ah yarım, kırıldı düş aynası, parçalandı sözcükler.
Belki yine gelirim.
Bardakta çay
Dudaklarımı kanatırcasına ısırıyorum günlerdir. Her sözcük dilimin ucunda küfre dönüyor çünkü. Bir gök gürlese bari diyorum, bir sağanak patlasa. Bitse bu sessizlik, bu kirli yapışkanlık bitse. Ama bir tufan az mı gelir yoksa yine de? Yırtılan, o parçalanan bir şeyler olmalı mutlaka. Hiç durmadan yırtılan ve parçalanan bir şeyler. Oysa ne kadar sakin bu sokaklar ve bu kent. Ne kadar dingin görünüyor bana şimdi gökyüzü. Gidenler nerede kaldılar? Özledim gülüşlerini. Bir kenti güzelleştiren yalnız onlardı sanki. Onlar da çocuklara ve aşka ölesiye bağlanan. Kadınları güzelleştiren herhalde onlardı. Tükürsem cinayet sayılır diyordu birisi. Tükürsem cinayet sayılıyor artık. Ama nerede kaldılar? Özledim gülüşlerini onların. Uzun uzun bakıyorum kıvrılan sokaklara. Tek yaprak bile kımır, kıpırdamıyor nedense. Ve tek tek söndürüyor ışıklarını varoşlar. Alnımı kırık bir cama yaslıyorum. Kanıyor. Kanımın pıhtılarında güllerin serinliği. Ve fakat bir cellat gibi yetişiyor pusudaki. Dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük. Yaşamak neleri öğretiyor, düşünüyorum. Okuduğum bütün kitaplar paramparça. Çıkıp dolaşıyorum akşamüstleri bir başıma. Bir uçtan bir uca yalnızlıklar oluyor kent. Bulvar kahvelerinin önünde geçiyorum. Sırnaşık aydınlar, arabesk hüzünler. Bir gazete sayfasında sere serpe bir yosma. Sesler gittikçe azalıyor, kuşlar azalıyor. Ve ne zaman yolum düşse vurulduğun yere, kızgın bir halka oluyor boynumda o sokak. Hüznü yalnız atlarımız duyuyor artık. Biz çoktan unutmuşuz böyle şeyleri. Ama içimde bir sırtlanın dalgın duruşu ve dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük.
İçimde zapt edilemez bir kırmal isteği, dizginlerini koparan bir at sanki bu.
Ben seni yalansız bahar gibi sevdim. Sevgi adınaydı Melis beraberliğimiz.
Soluk soluğa kalıyorum her sonbahar ve sevgilim ne zaman hoşgörülü olsa bir yolculuk düşüyor aklıma, gidiyorum.
Sabahtan akşama günü tarar örerdik. Ve kedileri ikimiz de severdik.
Bütün gençliğim böylece geçip gitti işte.
Senin ağzın tarçın kokardı, benim karanfil.
Ama hala bir şeyler var vazgeçemediğim.
Birbirine karışırdı soluklarımız.
Hangi duvar yıkılmaz?
Tek başınayız şimdi, şimdi ikimiz.
Sorular doğruysa bir gün gelirsek hangi kent güzelleşmez?
Ben de karanfil, sen de tarçın, kokusu kimsesiz.
Şiirlerim bir dostun vurulduğu yerde yakıldı. Geri almıyorum külleri yangınlar çıksın diye. Devriyeler çıkart şimdi, bütün ışıklarını söndür. Sorduğum hiçbir soruyu geri almıyorum ey sokak. Ve dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük. Dudaklarımı kanatırcasına sırıyorum günlerdir. Bir gök gürlese bari diyorum, bir sağanak patlasa. Bitse bu kirli ve yapışkan sessizlik. Hiç gitmesem. Oysa ne kadar sakin sokaklar, kent ve bütün yeryüzü.
Kulağım uğulduyor,
İpince bir su gibi sızıyorum gecenin tenha göğüne. Sessizce çekip gidiyorum, şimdi sessiz ve kimliksiz.
Geliyor
Belki yine gelirim, sesime ses veren olursa bir gün.
kurşundan köpekler.
Ben seni